Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendimi göstermeyeceğim, çok müsait değilim ama uzun zamandan beri çok merak ettiğim şeyi birlikte denemek istiyorum. Evet, bulaşık makinesini açmış bulunmaktayım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk önce mevzuyu anlatayım size. Bu hep soru işaretiydi kafamda. Ee, arkadaşlar bulaşık makinesini ilk önce dizeceğim. Ondan sonra anlatacağım size. Şöyle bildiğiniz kirlilerim var ama hiç sudan geçirmeyeceğim. Şöyle bildiğiniz böyle bu bulaşığı koyuyorum arkadaşlar. Gösteriyorum aynı zamanda, bakın kirli. Kirli bulaşıklarımı yerleştiriyorum. Ondan sonra arkadaşlar hepsini yerleştireceğim. Bakın burada da yemek yemiştik, bulaşıklar duruyor. Ee, tencere bile var. Yani tencere bile koyacağım bulaşık makinesine. Neyse, bence ilk önce olayı anlatayım size arkadaşlar. Dizmeden önce vazgeçtim. Bir anda vazgeçtim. Arkadaşlar zaten e, bulaşık makinesi tabletlerini biliyorsunuz. Herkes biliyor. Hatta benim kullandığım, sürekli kullandığım ürünü göstermek istiyorum size. E, Finish Quantum Ultimate. Bunu da kullanıyorum. Sadece Quantum'u da kullanıyorum arkadaşlar. Ama bundan başka hiçbir ürün kullanmıyorum. Çünkü aşırı memnunum. Gerçekten çok memnunum. Severek kullanıyorum. Güzel temizliyor. Yani kısacası çok memnunum ama fiyat olarak pahalı olduğunu zaten kullananlar biliyordur. Çok pahalı arkadaşlar. Mesela ben böyle yirmi tablet alıyorum. Bana ne kadar gidiyor bilmiyorum. Hiç takip etmedim ama bittikçe alıyorum. Çok pahalı arkadaşlar. Şu yirmi e, tanesi elli T L, kırk, kırk beş elli T L bir şey arkadaşlar. kırk adetli de alıyorum. E, yani kırk tabletli de alıyorum arkadaşlar. O da seksen dokuz T L falan. De o şekilde fiyatlar oynuyor arkadaşlar. Ama ben bugün çok farklı bir video ile karşınıza çıktım arkadaşlar. Bugün bulaşık makinesini dolduracağız ve e, Finish Quantum'la yıkamayacağız arkadaşlar. Neyle yıkayacağız hemen size göstereyim onu da. Çok merak ediyorum. Hep aklımdaki soru işaretini bugün gidereceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar. Bulaşık makinemizi bunu kullanacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Kirlileri birlikte yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi böyle tava var kirli. Tencere var. O da kirli. Sudan da geçirmeyeceğim. Ben bazen böyle sabunlu, süngerli, e, deterjanlı süngerle geçiyorum ama onu da yapmayacağım arkadaşlar. Fairy'yi deterjan gözüne dökeceğim. Ve bakalım makineyi çalıştıracağız. Bakalım yıkanacak mı, temiz olacak mı, işe yarayacak mı hep birlikte göreceğiz. Yani elimde bulaşık makinesi deterjanı var. Hatta bakın yeni de almıştım. Şöyle bir açmaya çalışayım. Tek elimle açabilecek miyim merak ettim. Açamayacağım. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, deterjan da var. Ama ben bununla yıkamayacağım. Fairy ile bulaşıklarımı yıkayacağım. Hem de bulaşık makinesinde. Ay çok merak ediyorum. Hadi ilk önce makinemizi dizelim. Anlattım size. Atalım şöyle. Bakın kirli tabaklarımızı yerleştiriyoruz. Fazla doldurmayalım bence, değil mi? Bunlar yağlı arkadaşlar. Kirliyi görüyor musunuz bilmiyorum ama kirli yani bunlar, bakın. Siyah olduğu için belli olmuyor ama böyle yaparsam anlaşılır herhalde. Aralıklı koyacağım arkadaşlar. Pasta tabaklarını dizelim. Çok merak ediyorum. Hiç sudan geçirmiyorum. Deterjanlamıyorum. Aynen bu şekilde diziyorum makineme. Bıçaklarımızı da koyalım. Bardağımızı da koyalım. Şu kabuk makinemizi bozabilir. Makinemiz zaten boştu. Bayağıdır uzun zamandan beri yapmak istiyordum. Şu tanecikler var arkadaşlar. Onları bir sudan geçirelim. Bu şekilde dizelim. Neyse ben bunların hepsini tencerede dahil hepsini yerleştiriyorum. Hatta tencere gözünüzün önünde yapayım ki arkadaşlar. Kafanızda soru işareti kalmasın. Acaba sudan geçirdi mi geçirmedi mi diye merak edenler olursa hiç merak etmeyin. Alın. Bu şekilde koydum. Neyse bunları da zaten dizeceğim. Tekrardan açacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bulaşık makinesini yerleştirdim. Kirlileri dizdim. Gördünüz. Tencereleri de koydum. Burası boş oldu çünkü fazla bulaşığım yoktu. Bu böyle bu şekilde. Burası biraz daha doldu. Ve itiyoruz makinemizi. Ve deterjan gözüne Fairy'yi koyuyoruz. Ay inşallah makinem bozulmaz. Yoksa biteriz arkadaşlar gerçekten. Evet. Döküyoruz hep birlikte. Fairy'mizi döküyoruz. Ay. Sonuçta bu da arkadaşlar bulaşık yıkıyor. Değil mi? Arasında ne fark var bilmiyoruz. Denemekte fayda var bence. Çünkü bunun fiyatı uygun. Bunun fiyatı çok pahalı. Çok güzel. Çok kaliteli, çok güzel temiz yıkıyor ama çok pahalı. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel temiz yıkıyor. Üçlü etkili. Bu da üçlü etkili. Hatta dörtlü etkili.
Bilmiyorum. Derinlemesine temizlik sağlıyor, mükemmel parlaklık sağlıyor, yağ söküyor diyor. E, bu da aynısını söylüyor. Bakalım bu tablet, bu sıvı, sıvıyı yerleştirdik. Kapağını kapatıyoruz. Ojelerim için kusura bakmayın, temizlik yapmıştım. Bugün temizlik günüydü. Evet, bunu kapattık kapağını ve makinemizi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, makinemizi açtık. Şimdi Fairy'nin gücünü beraber göreceğiz. Ya da işe yaramayacak, bilmiyorum. Ya işe yarayacak ya işe yaramayacak, hiç bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Şimdi ayarlarını yapalım. Hangi programda çalıştırayım? Hangi programda çalıştırayım? Hmm. Şöyle tencere koyduğumuz için tencere kısmını alalım. Saat olarak üç saat var. bir saat kırk üç dakika. Evet, bunu alalım bence. Durulama var mı? üç saat durulama var. Yok ya, bence gerek yok. bir saat kırk üç dakikada yıkasın tencere bölümünde. Tencere bölümü de yetmiş e, derece sıcaklıkta yıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, benimkisi öyle. Hatta şöyle göstereyim. yetmiş, tencere kısmı yetmiş. Evet, şurada. Evet arkadaşlar ve birlikte başlatıyoruz. Dediğim sesi duydunuz. Başladı. Videonun sonunda görüşürüz arkadaşlar. Bir yıkasın. Yani benim için bir saat kırk üç dakika sonra görüşürüz. Sizin için saniyeler sonra görüşmek üzere. Ay inanmıyorum arkadaşlar. Şuna bir bakın. Bildiğiniz köpük çıkmış ya. İnşallah makineye bir şey olmamıştır. Şu an korktum. Hemen Vileda'yla temizleyip bir de makinenin içine bakalım. Bitti makine. Birazdan bakacağız temizlemiş mi temizlememiş mi arkadaşlar, ama şu duruma şok oldum. Hadi makineyi açalım bir an önce bakalım. Evet arkadaşlar, açıyoruz, bakıyoruz. Beklenen an geldi. Makine sıcak. Ama bakın altta köpükler var. Bir kez daha durulayacağım ama aşağıda gerçi köpükler ama bakalım temizlenmiş mi? Köpükler şurada. Acaba bunlarda var mı? Ama durulanmış, kuru. Bulaşıklar kuru arkadaşlar.
Bakalım. Evet. Wow. Gayet temiz. Bakın. Şu tabak bildiğiniz kirliydi, gördünüz. Wow. Bayağı parlamış arkadaşlar. Hem de kuru. Köpük falan hiçbir şey yok. Tencere bakalım. Evet, tenceremiz de temiz. Onu da buraya bırakalım. Şimdilik. Bu su. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Devam ediyoruz. Wow. Gerçekten Fairy gücü adına diyorum. Beklediğimden de güzel olmuş ve parlıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ay, çok beğendim. E, bundan sonra o zaman tablet evimizde yoksa Fairy'ye devam. Ay, çok güzel temizlemiş arkadaşlar. Gerçekten şu kaşığa bakalım. Temiz. Şunu bildiğiniz şey bırakmıştık. Ha, bunda biraz kalmış mı yoksa bunlar pas mı? Yok, bunlar kuruduğu zaman arkadaşlar pas gibi duruyor ama yok, bulaşık değil. Elimle bakıyorum da. Bir saniye, elimle bir bakayım. Bulaşık değil arkadaşlar. Bunun kendi e, böyle pas izi vardı. Hatta şöyle de göstereyim. Şunlar pas izi arkadaşlar. Bunda oluyordu daha önce de, biliyorum o yüzden. Bununla ızgara yapmıştım. Bu da temiz. Hepsini tek tek gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Temiz. Temiz. Ayhan da içeride cips yiyor. Gayet temiz arkadaşlar. Tavaya bakalım. Bunda sanki bir köpük mü var? Bir bakayım bir saniye. Hayır. Bunda da şey yok. Su kurumuş. Böyle tavalarda su kuruduğu zaman bakın buradan görüyorsunuz. Tertemiz. Ama gerçekten temiz yıkamış arkadaşlar. Sadece şöyle söyleyeyim. Bakayım bunda. Bunda bunda bir tık var mı acaba? Neyse, bunu tekrardan bakacağım buna. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bulaşık. Ay, şöyle bir şey var arkadaşlar. Fairy'yi çok fazla koymuşum. Onu bir tık daha az koymam lazım. Siz de o şekilde denemek istiyorsanız deneyin. Bu da yıkanmış. Bir de buna bakalım.
Bir bu yıkanmamış arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar ben hiçbir şekilde musluğun önünde sudan geçirmedim. E, deterjan sünger yapmadım. Gördüğünüz tencereyi zaten mercimek çorbası yapmıştım. E, direkt makineye koydum kurumuş bir şekilde hem de. O yüzden hani şöyle söyleyeyim size. Hem e, musluktan geçirip hem makineyi öyle dizerseniz ve Fairy'yi az kullanırsanız bence gerçekten işe yarıyor. Eğer evde tablet yoksa bence denenebilir gerçekten. Ben beğendim. Bir de şu kaşığa bakalım. Evet. Şurada bir leke var ama bu okey. Bir de siz deneyin. Ama fazla koymayın arkadaşlar. Az koyun. Az koyup öyle deneyin. Üstte zaten bir şey koymamıştım ama yine de bakalım. Bir tane bardak koymuştum. Bakın. Bardak da gayet temiz. Ve şuna bakalım. Bu yıkanmamış. Öyle arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer gerçekten bulaşıklarınızı musluktan geçirirseniz, o kalıntıları e, musluktan giderirseniz eğer süngerle, e, deterjanlı süngerle musluktan biraz geçirirseniz bulaşıklarınızı, bir de öyle deneyin ama Fairy'yi az koyun. E, bir deneyin arkadaşlar, bakalım olacak mı? Ben bir de öyle deneyeceğim. Gayet bence güzel. Bazen tabletli bir şekilde bile hani e, yıkamadığı tencereler oluyor makinelerin. Sizin de başınıza mutlaka geliyordur. Bence evinizde tablet yoksa bir iki kere mahsus deneyebilirsiniz. Dediğim gibi dipnot geçiyorum. Benim gibi böyle kapağı ağzına kadar doldurmayın. Ortalarda bir şey koyarsanız, daha az yani koyarsanız bence işe yarar. En azından bakın parlıyor. Her şey parlıyor, temizlenmiş. Öyle arkadaşlar. Tencere arkadaşlar yıkanmamıştı. O çok kurumuştu. O yüzden onu e, zaten tahmin etmiştim. Başka denememi istediğiniz videolar varsa arkadaşlar aşağıda yorumlarda bekliyorum sizi. Artık kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.